Kusura bakma kızım, yetişemedim. Taner evladım haber verdi, davet etti, anca gelebildim. Taner Bey evladım başına gelenleri anlattı. Öğretmenlik sadece okulda başlayıp biten bir şey değil, biliyorsun. Öğretmenlik hayatın her anında, her yerinde, her ünitesinde devam eden bir şey. Sen halinle, tavrınla öğretmeye devam edersin. Öyle değil mi? Pes edersen bu çocuklar kolayca pes etmeyi öğrenirler senden. Ama onlar pes etmeyi değil, mücadele etmeyi öğrenmeli. Ne olursa olsun vazgeçmemeyi. Sen benim gurur duyduğum bir öğrencimsin ve hep öyle olacaksın.